أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Hadid. Hadid suresi 57. sure. Sure-i Celile Medeniyetun Medine Münevvere'de inmiş hicretten sonra bu ayatu ve tis'un ve işrûne ayeten 29 ayettir. Beyne yedeyi sureti. Surenin önünde, yani sureden önceki bilgiler, mukaddime <clears throat> yani ön bilgiler. Hazi suretul kerime, bu değerli sure mines suveril medeniyeti leti tu'na bit teşri'i ve terbiyet ve tevcih. Bu değerli sure Medine Münevvere'de inen surelerdendir ki elleti o Medine Münevvere'de inen sureler tu'na önemsiyor. Bir teşri'i ve terbiyet ve tevcih. Teşri kanun, yasama. Allah Azze ve Celle bize kanunlarını söylüyor. Terbiye, insanları terbiye ediyor. Ve tevcih yönlendirme, evet, yani usul, adab ve tebnil müctema'l İslamiye ala esasil akideti safiye vel hulukil kerim ve teşri'il hakim. Sure medeniyeler tebni bina ediyor. El müctema'l İslamiye, İslam toplumunu. Sure, Medine sureleri İslam toplumunu bina ediyor. Ala esasil akideti safiye. O saf, tertemiz olan akidenin temeli üzerine bina yapıyor. Vel hulukil kerim, güzel ahlak üzerine ve teşri'il hakim, hikmetli şeriat, hikmetli kanunlar üzerine toplumun binasını onun üzerine tesis ediyor. <clears throat> Ve kad tenaveleti suretul kerime, bu değerli sure ele almış. Suretul Hadid, Suretul Kerime ki Suretul Hadid neyi ele almış? Selasete mevadi'a reisiyetin. Üç mevzu, üç reisi, üç ana konu, üç ana konuyu ele almış. Mevadi, mevzu, reisiye, ana konu. Üç asıl konuyu ele almış. Hiye bir, evvelen ennel kevne kullehu lillahi celle ve ala.
Bütün kainat Allah'ın malıdır, Allah'ın mülküdür. Huve Allah haliku, kainatı yaratan ve mubdi'u, yoktan var eden, vel mutasarrifu fi bima yeşâ, istediği gibi tasarruf eden, eviren, çeviren. Saniyen ikinci konu, esas olan konu vücubu tedhiyeti bin nefsi ve nefis. Vaciptir tedhiye, kurban etmek, feda etmek. Bin nefsi, nefsini ve nefisi, kıymetli bütün mallarını. Nefsini de kurban etmek Allah'ın yoluna, li ezazi dinillah, Allah'ın dinini aziz etmek için ve raf'i menaril İslam, İslam şiarlarını yüceltmek için. Ellezî, o İslam ki hatemallahu bi er-risalati semaviyye. Allah onunla <clears throat> semavi mesajları nihayetlendirmiştir. Yani insan nefsini ve malını bu dini aziz etmek için kurban etmesi lazım, feda etmesi, tadhiye, feda etmek, kurban etmek. Nefs ve nefis, nefis kıymetli bütün ne varsa li ezaz dini, Allah'ın dinini aziz etmek için onun uğrunda ve raf'i menal İslam, İslam şiarlarını yüceltmek için. Ellezî, o İslam ki hatemallahu bir risaletel semaviyye, risalat-i semaviyye, semavi mesajlarını İslam'la sonuçlandırmıştır. Salisen üçüncü ana konu tasviru hakikat dünya. Dünyanın hakikatini bize, bizim gözümüzün önüne getiriyor, suretlendiriyor. Neyle? Bima, o şeyle ki fiha, mesela dünyadaki olan şey. Dünyanın hakikati dünyadaki olan şeylerle bize Allah Azze ve Celle bize örnek veriyor. Bizi onunla söyle, evet, temsil ediyor. Yani min behrecin ve meta'in khade, dünyadaki behrez, süs, meta'in khade, kandıran bir fayda, geçici bir menfaat, faydalanma var ama insanı kandırıyor. Süs, süslü, zinetli, hatta la yagterre bi an. İşte bu dünyanın hakikatini Allah-u Teala bize tasvir ediyor. Dünyadaki o işte bu o süsün ve o dünyadaki menfaatın geçici olduğu, yani bu kandırıcıdır, caziptir. Buna aldanmayın. Hatta la yagterre bihel insan ve yansel ahire. Tak insan bununla mağrur olmasın, buna kanmasın, ahireti onu unuttuğu halde. Ki bugün de öyledir yani. Ha dünyanın süsüne, dünyanın cazibesine kapılıp ahireti unutmuşuz yani. İbtede'et suretul kerime, bu sure-i kerime başlamış bir hadisi konu, ne konusuna? An azameti Halik Celle ve Ala. Allah-u Teala'nın büyüklüğünden, azametinin Konusunu ele almış, yani başlamış o konuyla. Ellezî, o Allah ki sebbeha lehu, ona tesbih etmiş, onu tenzih etmiş kullu ma fil kevn. Kainatta olan her şey Allah'ı tenzih ediyor. Min şecerin ağaç olsun ve hacerin taş olsun ve mederin toprak olsun <clears throat> ve insan olsun ve hayvan olsun ve cemaat, canlı cansız, fel kullu hepsi natikun, hepsi bütün mahlukatlar nutk ediyor. Yani delalet ediyor. Bir azameti Allah'ın büyüklüğünü, şahidun bi vahdaniyeti Allah'ın varlığını, birliğini ne şahittir bütün kainat. Sebbeha lillah, Allah'ı tenzih etmiş, tazim etmiş. Ma fis semavat vel ard, semavat arda olan her şey, her şey. Ve huvel azizul hakim, azizdir, galiptir, el hakim, yaptığı her şey de hikmet vardır, maslahat vardır. Sümme zekeret, Sure-i Celile bahsetmiş sıfatillahil husna. Allah'ın en güzel sıfatları. Allah'ın sıfatları en güzel sıfatlardır. Ve esma'ahul ulya, onun en yüce isimlerini bahsetmiş. Fehuvel evvelu, işte bu Sure-i Celile huvel evvelu vel ahiru. Allah evveldir. Bila bidayetin, evveldir. Yani onun başlangıcı yoktur. Varlığının ne söyle başlangıcı yoktur. Ne zamandan beri var denilmez yani ha. Evveldir bila bidayetin. Ha. Vel ahiru bila nihayetin. Ahirdir, nihayeti yok. Varlığının sonu yok. Ve zahirdir. Allah Azze ve Celle zahirdir. Yani çok açıktır. Neyle? Bir asari mahlukati. Yarattığı mahlukatların eserleri. Eser müessire delalet etmiyor mu kardeşim? Sanat sana'a delalet etmiyor mu? İşte sanat, işte sanatı meydanda. İşte açıktır. Yani bu sanat o sanağı ne söyle andırıyor. Evet. Nakış nakaşı andırıyor. Evet. Yazı katibi andırıyor. Evet. Eser müessiri andırıyor. Zahirdir o zaman. Allah'ın varlığı gizli değildir. Allah apaçıktır eserleriyle. Batındır. Ellezî lâ ya'rifu kunha hakikati ahad. Ha, batındır. Onun hakikatinin mahiyetini kimse bilmez. Onun zatını kimse bilmez. Ha, batındır. Yani gözlerden gizlidir. Yani kimse onun zatının nasıl olduğunu bilmez. Tamam. Batındır. La ya'rifu kunha hakikati ahad. Ve huvel halikul insan. İnsanları yaratan, yoktan var eden, vel mudebbirul ekvan, kainatın tedbirini gören, yani yöneten, şöyle tedbir, ha, onların şöyle yerli yerine yaratan ve onu yöneten, evet.
Lehu mulkus semavati vel ard. Semavat ve ardın mülkü, saltanatı ona aittir. Semavat ve ardın saltanatı, sahipliği ona aittir. Yuhyi ve yumit. İstediğini diriltir, istediğini. Bak mef'ul amdır. İstediğini diriltir, istediğini öldürür. Ne zaman diriltir, ne zaman hayatı veren odur. Mematı veren odur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir. Sonsuz kuvvet, kudret sahibidir. Huvel evvelu. İşte evveldir. Yani ne söyle? Ezelidir. Yani onun varlığının başlangıcı yoktur. Vel ahir, varlığının sonu yoktur. Ve zahir, asarlarıyla göz önündedir, bellidir, açıktır. El batin, zatı ve hakikati insanlara, nasıl kimseye malum değildir. El ayati. Sümme teletha, bu ayetlerden sonra gelmiş el ayat, o diğer ayetler ki ve ya o diğer ayetler ted'ul müslimin, Müslümanları davet ediyor ilel bezli ve seha, bezil vermek ve seha cömertlik yapmak vel infaki fi sebillah, Allah yolunda harcama, bima öyle nasıl bir mal harcayacaksın öyle bir şekilde bir mertebe ki yuhakkiku izzetel İslam. Yani İslam izzetini, İslam'ın izzetini meydana getirecek ve rıf'ate şani, şanını yüceltecek şekilde infak edeceksin ki yani malını bu yolda harcayacaksın. Fela budde, o zaman gerekiyor, kaçınılmaz. Lil mu'mini, mümin için minel cihadi, cihad etmesi lazım. Bin nefsi, nefsiyle, vel mali, maliyle, liyanale saadete fid dünya. Dünyada saadete nail olsun, mutluluğa, vel mesubete fil ahirete, sevaba nail olsun. İşte aminu billah. Ey insanlar, Allah'a iman edin. Allah'ın varlığını, birliğini tasdik edin. Ve Resulü, Resulün hak olduğunu tasdik edin. Ve enfiku, harcayın. Mimma, o şeyden ki cealekum, Allah sizi kılmış müstahlefine fi. Sizi halife kılmış. Bak yani esas mal bizim değil. Allah bizi yani o mala yetkilendirmiş. Yani o malı bizim elimize mesela emanet vermiş. Yani halife odur yani. Asıl olan Allah'ın malıdır. Allah bizi onda mesela yani tehallüf etmiş. Yani onu bizi onda halife etmiş. Yani yetkili kılmış, bizim elimize vermiş. Tabii ki mal sahibi odur. İşte o yani onu mal sahibi diyor ki bu ben size bu verdiğim bu malı bu maldan harcayın. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَأَنْفَقُوا لَهُمْ اَجْرٌ كَبِيرٌ. İşte iman eden sizden, infak eden onlara büyük ecir vardır, büyük mükafat vardır. El ayati, yani ikra'l ayati. Ve tehaddeseti suretu, bu sure bahsetmiş. Evet. En ehli iman, iman ehlinden ve ehli nifak, Nifak ehli ve iman ehlinden konuyu açmış yani. Onlardan da bahsediyor. Fel mu'minun, müminler yarın kıyamet gününde yes'a nurum beyne eydihim ve bi eymanim. Yes'a koşacak nurları ve onların önünden gidecek. Ve bi eyman sağ taraflarından. Yani onların önünden nur onların yolunu aydınlatacak. Vel münafıkun ise yetehabbetune emekliye debelenecekler fi zulümati. Karanlıkların içinde nur yok. Münafıklarda nur olmaz iman olmadığı için. İman nuru yok. Kema kanu fi dünya yaişun, nasıl dünyada yaişuna yaşıyorlar kelbe hayvanlar gibi fi zulümatil cehli vel gayyi ve dalal, cehalet ve dalaletin zulmetlerinde yaşadıkları gibi ahirette de zulmet içinde olacaklar. Yevme işte o gün, o ahiret gününde ki terel mu'minine vel mu'minat, sen mümin ve müminatları göreceksin ki yes'a nurun beyne, nurları onların önünden gidiyor. Ve bir iman sağ taraflarından, yani onların imanın nuru sağlarına ve önlerine şöyle onların yolunu açıyor, aydınlatıyor. Onlar zulme, ahiret zulmetinden şöyle aydınlatıyor. El ayati ve tehaddeseti sure, sure bahsetmiş, konu edinmiş en hakikat dünya ve hakikatil ahire. Dünyanın ve ahiretin hakikatini konu edinmiş ve savveretuma, onları tasvir etmiş, yani canlandırmış, edekka tasvir, yani en ince bir tasvirle, en ince bir söyle yani suretlendirme, göz önüne getirme, yani örnek, Canlandırma.
Canlandırma.
Fe dünya darül fena. Dünya fena evidir. Fena, fani olacak. Fehiye dünya zailetun, faniyetun. Yani zaildir, yok olacak. Fani. Kemeseli zer'i, aynen bir ziraat gibi, ziraatın durumu, zira ekin, ekin. Ezzahi, berrak, değil mi? Parlak, el hasib, bol. Yani bakıyorsun bir ekin, maşallah, yani söyle yemyeşil. Ondan sonra başakları vermiş, bolluk, ellezî yunbitu bi kuvvetin. Yani kuvvetli bir şekilde nebat vermiş, ekin, ekin. Yani yeşertmiş bir nüzul gaysi. Yağmur yağmasıyla, yani bahar mevsiminde ekinleri görüyorsunuz ya, yağmur yağıyor, canlanıyor. Sonra ondan sonra bir müddet geçiyor, yasferru. Sararıyor. Ve yazbulu soluyor, soluyor, soluyor. Hatta yasire heşimen. Heşim oluyor. Yani saman oluyor. Yani kuru kuru ot oluyor. Ve hutamen, hutam o da kırılıyor, dökülüyor. Tezruhu riyah, kırılıyor, dökülüyor, toz oluyor. Tezruhu onu savuruyor. Riyahu, rüzgarlar onu savuruyor. Kalıyor mu? Yok. Bir şey var mı? Sanki olmamış gibi ya.
Ya dünya işte bu dünyanın durumu öyledir. Yani dünyanın insanları da, dünyanın köşkleri de, dünyanın ağaçları da, bahçeleri de yok olacak. Ha, hakikaten gözümüzle de görüyoruz yani. Yani bu her şey sonunda yok olacak da ama bazı şeyleri gözümüzle görüyoruz. Ha, darmadağın olacak, dağlar bile toz olup savrulacak. Yani beynema o esnadaki el ahiret, ahiret ise darul hulud, ebedi evidir, vel beka, kalıcı evdir, elleti la nesabun fiha, ahiret yurdu, cennet la nesabun fiha, yorgunluk yok. Zinetun ve tefahurun beynekum ve tekâthun fil emvâli vel evlad el ayat. Yani bu bilin ennema ancak hayat dünya bir oyuncaktır ve lehun eğlencedir ve zinetun bir süstür ve tefahurun bir yarıştır, yarışmadır beynekum ve tekâthun fil emval, birbirinize çalım atma o kadar. Ha, birbirinize force atarsınız ve tekâthun fil emval, mallar, evlatları çoğaltma yarışına giriyorsunuz. El ayati. Ha, bunun sonu yok. Bunlar geçici şeylerdir. Ve hutimeti suretul kerime, sure-i kerime hatimlenmiş yani nihayetlenmiş bil gayeti min bi'seti rusul kiram. Gaye de söyle garet, bi'seti göndermek, Allah Teala o değerli Resulleri göndermekten gaye nedir? De söyle onunla o gaye ve hutimet suretul kerime bil gayeti vel emri bi takvallah azze ve celle. Bize emrediyor. Yani gaye odur işte, Allah'ın takva etmek, takva ile yaşamak. Yani günah ve haramlardan kaçınmak, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, vel iktidâ bi hedi rusuli ve enbiyai. Ha işte iktida tabi olmak, hedi yol, Resullerin ve enbiyaların yollarına tabi olmak. Ha işte onunla bize emrediyor. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullah. İşte Allah'a karşı gelmekten sakının. Sakının. Allah'ın azabından sakının. Ve aminu bi rasuli. Resulüne iman edin. Yu'tikum, size verir kifleyni min rahmeti. Rahmetinden iki pay, iki pay. Ha, dünya ve ahiret el ayati ila nihayeti suretil kerime. Ha, sure-i kerimenin sonu. Et tesmiyetu, evet. Bu surenin isimlenmesi, ismini nasıl, nereden almış? Sümmiyeti suretu suretel hadid. Ha, bu sure celle sure demir, demir. Hadid demir. Niye? Li zikril hadidi fiyha. Çünkü bu surede demirin bahsi var. Ve enzelnel hadide fihi ba'sun şedid ve menafirun nas ve huve kuvvetun insan. Hadid, demir insanın gücüdür. Fissilmi vel harbi. Barışta da, savaşta da insanların gücüdür. Hele bugün ya hani uçaklar mı değil mi? Allah-u Teala diyor biz demiri indirdik. Yani demirde çok faydalar var.
Çok zarar, birbirinize de şöyle karşı de şöyle zarar verecek aletler oluyor. Gerçekten bugün öyle. Yani bu uçaklar, bu füzeler, bu gemiler, yani arabalar, yani Allah Azze ve Celle 1400 sene evvel demirden bahsetmiş ve bugün de gerçekten demirin ne kadar yani insanların hayatında nasıl bir nasıl önemli bir rol oynuyor onu görüyoruz işte bak. İnsanın gücüdür. Fissilmi sulhda, barışta, vel harbi savaşta. Ha, Hamza uyuyor musun? Ve uddetu insanların hazırlığıdır, donanımıdır. Fil bunyani vel imran binalarda, imranlarda, yani tamiratlarda, binalarda, bu yüksek binalar, kasırlar, değil mi? Saraylar, feminel hadidi, hadidden binalar, demirden tübna, bina örülüyor el cusur da o büyük büyük mesela köprüler, boğaz köprüleri değil mi? O mesela yani o demirden değil mi? Onlara ne diyor? Ne köprüsü?
Asma köprü.
Asma köprüleri. Ha. Bakma. Ve tuşadul amairu. Ha, bununla tuşadu yükseltiliyor, bina ediliyor. Amairu ha, binalar ve tusna'u duru'u zırhlar demirden yapılıyor. Ve suyufu kılıçlar ve rimahu mizraklar, ha, süngüler ve şöyle ve tekunu demirden eddebabatu tanklar vel gavasatu denizaltılar vel medafi'u sakile ağır toplar ila gayri ma hunalik çeşitli çeşitli menfaatler, faydalar, ondan sonra savaş aletleri hepsi demirden. Kâle Allahu Teala sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ila kavlihi hiye mevlâkum ve bi'sel masir min ayeti vahid ila nihayeti ayeti 51. El-luga sebbaha lillah nezzehallah ve meccedehu ve kaddesehu. Allah'ı tenzih etmiş, temcid, tazim etmiş, kaddes, takdis etmiş, yani temiz, Allah Teala'yı temiz etmiş, temcid, tazim etmiş, tenzih etmiş. Ma fi semavat var, semavat arda olan her şey. O Allah ki aziz, el-kaviyyu, kuvvetlidir, el-galibu ala kulli şey, her şeye galiptir. El-evvel, es-sabiku ala cemi'el mevcudat. Ha, bütün kainattan önce, el-ahir, el-baki ba'de fenaya. Bütün kainat yok olduktan sonra kalan yine odur. Yelicu, yedhulu, ya'rucu, yas'adu. Bak, oradan ok attım, ya'rucu. Benim bu kitaptaki nüsha bir yer değiştirme vardır. Ez-zahiru bi vücudi ve mesnuati ve asari. Bak. Ez-zahiru Bi vücudi ve mesnuat ve asari, bu bi vücudi ve mesnuat ve asari zahirden önce bizim nushada öyle gelmiş. El batinu bi kunhi zati an idrakil absar. Zahirdir varlığıyla, sanatlarıyla, eserleri de. Batındır yani bi kunhi zat, zatın hakikatiyle an idrakil absar gözlerin onu görmesinden batındır, gizlidir. El husna el mesubetu, en güzel el mesube hasene, güzel sevap. Vel murad bi el cennet. Unzuruna intazuna, bizi bekleyin, bekleyin. Nektebis, nestedi, aydınlanalım. Ve nehtedi bi nurikum, nurunuzla. Münafıklar yevme yekul münafıkun münafıkun lillezine amenu, münafıklar müminlere diyecek unzuruna, bizi bekleyin, nektebis, faydalanalım. Min nuri, sizin nurunuzdan. Yani bakıyorlar ki müminlerin nuru onların önünde gidiyor, yollarını aydınlatıyor. Münafıklar karanlıkta çıkamıyorlar, karanlık bataklarına giriyorlar. Müminlere çağırıyor, hala durun bekleyin bizi. Yani dünyadaki tanıdıkları. Gelelim size, ulaşalım sizin nurunuzdan, nektebis, istifade, nestedi. Aydınlanalım, nehtedi bir nur, sizin nurunuzla yolumuzu bulalım. Surin, duribe beynem bir sur. Sur, hacizun beynel cennet ve nar. Cennetle, ne söyle, haciz engel. Cennetle ateş arasında bir engel, mani, sur. El garur eşşeytan. Ne söyle, hatta ca emrullah garrakum billahil garur. İşte şeytan sizi Allah'la kandırıyor. Nasıl? Ve kullu men hada fe garun, garin, garun ve garur. Gar, garur. Ha, gar. Yani gar. Gar kandıran, garur çok kandıran. Şeytan insan Allah'la kandırıyor gerçekten. Bak. Diyor ya sen bir şey olmaz yani bu günahı yap. Allah gafur rahimdir. Allah onu görmez, haşa görmez. Yani o zaman görmez dersen ne olacak ki? Yani Allah mağfiret. Ya eğer sen kötü bir insan olsaydın Allah şimdiye kadar şimdi seni gözünü kör etmişti, belanı vermişti. Yaptığın doğrudur, bir şey olmaz, yap. Bak şeytan böyle kandırıyor insanı. Allah'la kandırıyor işte. Allah'la kandırıyor. Ha, yaptığını yapıyor. Ha, bak diyor yaptın. Sana Allah bir şey yapmadı. Bak sana yani demek ki yani bir şey olmaz. Devam et. Ya çok büyük tehlikedir işte. Allah'la insanı kandırıyor. Ha, yani bu işte Allah Azze ve Celle la yegurrennekum billahi el garur. Garur o şeytan sizi Allah'la kandırmasın. Bak kanmayın. Bak sonunuz kötü olur. Bak bunların hepsini yani hesabı sonra çok ağır faturalar ödersiniz. Ha, ah vah edersin. Oh, gitti. Neuzubillah. Allah korusun. Allah bizi şeytanla kananlardan eylemesin ya Rabbi. Ve ahir davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.